Selam arkadaşlar. Çok güzel bir ürünle geldim. YouTube kanallarının hiçbirinde yok ve ben sizler için yaptım. Beni takip etmeyi unutmayın. Özellikle şimdiden teşekkür ediyorum. Gelin hep beraber bu gökkuşağı dikiz aynalarını ve şu güzel anahtarlığı beraber yapalım. Beni takip etmeyi unutmayın. Öncelikle arkadaşlar on iki tane zincir çekiyorum. Bir düğüm oluşturup on iki zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlk yaptığım zincire batıyorum. Bir defa içine koyup çıkardım. Tekrar aynı yere bir kez daha battım. Şimdi bütün zincirlerimizin içine ikişer batıyoruz arkadaşlar. Her bir zincirin içine iki trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Toplam yirmi dört tane olacak. yirmi dört trabzan. Şimdi ip değişikliği yapacağım arkadaşlar. Hemen yan tarafa batıyorum. Sarı ipimi çıkartıp böylece bekliyorum. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Şu sarıyı biraz çekiyorum. Hemen yan tarafa batıyorum tekrar. Bir ilmek oluşturuyorum. Şimdi burada iki tek bir çift yapacağız. Yani bir tek, iki tek, üçüncüye çift batıyorum. İki tek bir çift. Tek, tek, çift batıyorum. Bu sırayı da böyle iki tek bir çift yapıp gelelim. Şimdi bu arkadaki sarı ipimi kesiyorum. Ve şimdi en son iki çift yapmıştım. Şimdi tekrar ip değişikliği yapacağım. Şu maviye geçeceğim. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Farklı farklı. Tekrar şu yan tarafa batıyorum. Şu ipimi çekiyorum. İki ilmeğim kaldı. Şu iki ilmeğimden bir çekiyorum.
Şimdi hemen yan tarafa batıyorum. bir, iki, üç, üç tek bir çift yapacağız bu sırayı arkadaşlar. Bir tek, iki tek, üç tek, üçüncüsüne çift batacağız. Böyle bitirip gelelim bu sırayı da. Evet, şimdi üç tek bir çiftimizi bitirdik. Şimdi tekrar yan tarafa batıyorum. iki ilmeğim kalıyor. Şimdi de şu renkten öreceğim. Hemen ipimi içeriye alıyorum. Yeşil ipi biraz çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Şimdi dört tek bir çift yapacağız. Bu sırayı da dört tek bir çift yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yan tarafa geçiyorum. Tekrar aynı ipimi alıyorum. Şimdi pembeden geçiş yapıyorum. Yan tarafa batıp ilmek çekiyorum. Şimdi beş tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek bir çift. bir, iki, üç, dört, beş çift. Yani bir zincire iki kere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş çift yapıyorum. Bu sırayı da böyle bitirip gelelim arkadaşlar. Şimdi sona geldik. Hemen tekrar yan tarafa batıp iki ilmek alıyorum. Diğer ipime geçiş sağlıyorum. Hemen şu arkadaki ipimi çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tek bir çift yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bu arada Hemen bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak lilaya geçiyorum. Tabii siz daha daha büyütebilirsiniz. Bu kadar benim için yeterli. Hemen alıp yan tarafa geçiyorum. Şimdi yedi tek bir çift yapacağız. üç bir iki üç dört beş altı yedi çift yapıyorum. sekizinciye bir iki üç dört beş altı yedi çift. Arkadaşlar bu sırayı da böyle yedi tek bir çift olarak bitirip gelelim. Bitti arkadaşlar. Şimdi ben bu ipimi kestim. Biraz uzun bıraktım dikmek için. Şimdi hemen şu ters yönünde hemen şurayı dikeceğim. Şu boşluğu. Şu dikimi bitirip geliyorum. Şimdi dikimim bitti arkadaşlar. Hemen tekrar kesiyorum. Bakın şöyle düzeltiyoruz. Şu ipleri de kesebilirsiniz ama ben kesmeyeceğim. İçeride kalmasını istiyorum. Hemen tekrar bir iğne geçireceğim. Şimdi arkadaşlar her iki kanatlardan alıp dikiyoruz. Şöyle sağlı sollu her iki orta kanatlardan alacağız. Ve içine elyaf koyacağız tabii ki. Onu hepsini dikmeyelim. İlerledikçe elyafımızı koyalım. Onu unutmayalım.
Arkadaşlar böyle sona kadar zaten dikeceğiz. Elyafımızı koyma, koymayı unutmayalım. Bunu bitirip geliyorum. Tamamlayıp geldim, diktim. Elyafımı koydum güzelce. Böyle biraz sert, çok yumuşak olmasın. Ne kadar sert olsa güzel olur. Şimdi ben bunları mavi iple yapmışım. Ama şunu beyaz yapacağım. Videonun başında bir tane daha yapmıştım beyaz, o gitti. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şöyle çok şu ortalara girmeyecek şekilde sarıyı hiçbir şekilde sarıyı örmüyoruz. Yani ilk ipimizi hiçbir şekilde örmüyoruz. Şöyle herhangi bir yerden batıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve hemen yan tarafına batıyorum. Yuvarlak bir şekilde devam edeceğim böyle. iki, üç, dört, beş. Hemen böyle yan tarafına batıyorum. Şöyle yuvarlak bir daire halinde bir, pardon şu zincir çekmedim. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hemen yanlı vuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sadece sarı kısmını hiç örmeyelim arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir şekilde devam ediyorum. Ben yanından vuruyorum. Aynı hizada arkadaşlar böyle yuvarlak bir daire oluşturuyoruz. Sonra yukarıya doğru çıkacağız. Şu an şöyle dört, beş. Çok uzak mesafeli vurmayalım. Böyle yan yana olsun ki güzel bir görünüm sağlasın.
Bir üste çıkıyorum hemen. Bakın şöyle. Çok da sıkı yapabilirsiniz. Yani iç içe dip dibe çok yapabilirsiniz. Daha da güzel olurdur. dört, beş. Arkadaşlar bu kısımda kalın bir ipiniz varsa beyaz daha güzel olur. Şimdi size son olarak burayı gösteriyorum. Tamamlayıp geliyorum. Bakın hemen üçüncü sıraya çıktım şu an. bir, iki, üç. Öyle tam şu tepeye kadar, bitime kadar yapıyoruz arkadaşlar. Şu renkli iplerin görünmemesini sağlayalım. Bakın hemen şöyle üçüncü sırama geçtim. Evet arkadaşlar şöyle bakın, ben hepsini tamamlayıp geliyorum. Bir tarafını bitirdim arkadaşlar, şöyle oluyor. Şimdi bu tarafı da tamamlayıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar ben bitirdim. Şimdi boncuk geçireceğim beyaz ip kısmına. Şöyle herhangi bir yerden batıyorum. Şöyle lila, mor pardon. Tekrar hemen dibine batıp başka bir yerden çıkıyorum.
Hemen tekrar dibine batıp farklı bir yerden çıkıyorum. Şimdi bir tane beyaz geçiriyorum. Aynı şekilde dibine batıp farklı bir yerden çıkıyorum. Bir tane mavi. Burası da böyle arkadaşlar. Şu artık diğer tarafını zaten göstermeme gerek yok. Hemen ben de siz farklı boncuklar da tercih edebilirsiniz bu arada. Ben kalp boncuk tercih ettim. Çok da yakıştığını düşünüyorum. Ben hemen bu tarafı da tamamlayıp geliyorum. Beraber şu üst kısmını yapalım. Ya ben bunu uzun yaptım. Şunu da şöyle anahtarlık diye kullanıyorum. Bu da dikiz aynası için, araba dikiz aynası için. Mavi. Burası da böyle arkadaşlar. Şu artık diğer tarafını zaten göstermeme gerek yok. Hemen ben de siz farklı boncuklar da tercih edebilirsiniz bu arada. Ben kalp boncuk tercih ettim. Çok da yakıştığını düşünüyorum. Ben hemen bu tarafı da tamamlayıp geliyorum. Beraber şu üst kısmını yapalım. Ya ben bunu uzun yaptım. Şunu da şöyle anahtarlık diye kullanıyorum. Bu da dikiz aynası için, araba dikiz aynası için.
Şimdi arkadaşlar en son ördüğüm lila. Şimdi lila renginde böyle biraz uzun bırakıyorum, şu kadarcık. Toplam yüz tane zincir çekelim arkadaşlar. yüz zincir yapıp gelelim. yüz zincir çektim arkadaşlar. Şöyle elimle keseceğim. Aynı hizada tekrar şöyle hemen şuraya şöyle aynı hizadan arkadaşlar iğneyle sabitleyip gelelim. Şöyle tamamlayıp geldim arkadaşlar. Bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Şöyle dikiz aynalarımızın süsü, anahtarlığımız.